Oha! Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Abi ne bu? Abi yok artık, yok artık, yok artık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuza toty geldi ve bugün hem toty paket açılımlarını yapacağız, hem toty bilgilendirme yapacağız. İnanılmaz şeyler yapacağız. Toti'ye özel herkesten bir like bombardımanı alalım. Herkes like'larını atsın. Çünkü bugün bir sürü yüz on beşlerde alacağız. Toti'de çıkartacağız. Neler neler yapıyoruz. Bugün felaket şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bugün hem de hiç cevher harcamadan hem de bir sürü de cevher kasıp yapıyoruz. Herkes like atsın, hype göndersin bu videoya ya. Bu videoda çok eğleneceğiz. Son attığım YouTube'daki video dokuz yüz kırk beş beğenide kalmış. bin beğeni bile olmamış arkadaşlar. İnanılmaz bir şey bu. Bu inanılmaz bir şey. Böyle bir şey olamaz bizim kanalda. Hızlıca bu video bin beğeni olsun arkadaşlar. Hemen aşağıdan like atın. Bu videoda çok önemli şeyler çıkması lazım. Herkes like atsın. Abone olsun, bildirimleri açsın. Herkes like atsın arkadaşlar. Ve yorumlarınız da gerçekten inanılmaz, harika, efsanevi, mükemmel. Bu arada iyileştim sayılır arkadaşlar. İyiyim yani. Oha, Koray abiden ilk defa yüksek gördüm gene mi demişsiniz arkadaşlar. Bu arada bunlar tarih olacak. Toti'de bunlar tarih olacak. Bunlar Toti'de tarih olacak. Hepinizin genini geçeceğim. Hepinizin genini geçeceğim. Geçemediklerim yazar sonra yorum. Hepinizin genini bütün hesaplarımda geçeceğim. Merak etmeyin. Yavaş yavaş ilerliyorum ben sadece. Arkadan gelmeyi seviyorum sadece, o kadar abi. Şimdi arkadaşlar bütün hesapları dün gece yüz on beş oyuncularımı doldurdum. Oraya geçeceğiz. Ondan önce de oyunda şu anda bakın altmış altı bin cevher var. Diğer hesapların cevherlerinin hepsini aldım. Bu hesabın da bütün cevherlerini alacağım. Bakalım ne kadar cevher alabiliyoruz. Bakın buradan dokuz bin üç yüz cevher aldık arkadaşlar. Tam dokuz bin üç yüz cevher. Sonra oyna kısmına geliyoruz. Benim hesaplarım öyle çok kasılmış hesaplar değil. Hepsi Pro beşte görmüş olduğunuz gibi. Çok kasılı hesaplar değil. Ve bütün cevherleri toplayacağız. altmış altı bin cevher vardı. Bakalım kaç cevher olacak. Nasıl topluyorsunuz? Unutmadan hemen toplayın diye gösteriyorum. Aranızda bilmeyenler falan vardır. Buraları da çok oynamanız gerekmiyor dediğim gibi. Ye buralara bayağı bir cevher eklemiş. Sınırsız cevher dağıtıyor. Bunları hemen alın arkadaşlar. Cevherler lazım olacak. Ye bu kadar cevher harcıyor ama cevherleri harcayacağımız yerlere azaltmış olsun abi. Toty paket açıyoruz. Azaltırsa azaltsın. Seçenekleri azaltsın abi. Niye seçenekler çok olsun ki? Karar vermekte zorlanıyoruz. Hangisini açacağız bilmem ne. Direkt açacağımızı vermiş önümüze, açtı. Şansını dene. Varsa şansın çıksın de. Aynen. Ve buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki bütün cevherleri alacağım. Sonra toty etkinliğinin bilgilendirmesini de yapacağım. Toty paket açılımı da yapacağım. Her şeyi yapacağım sizlerle beraber. Ama öncesinde de sizlerle birlikte yüz on beşleri hesaplara doldurduğum anlara, hesapların son durumlarını hepsini dün gece on iki buçuk bir gibi çektiğim kısımları izleyerek göreceksiniz. Çok eğlenceli olacak. Bir sürü yüz on beş yağmuru. Belki Toti'de de yüz on beşte çıkar. yüz on altı, yüz on yedi falan niye çıkmasın? En az yüz on üç falan çıkartacağız zaten. Akacağız abi, akacağız. Toti'lerde yağmur gibi gelecek. Manyak iyi olacak ama önce bir bütün cevherlerin toplandığı bir an izleyin istiyorum siz. Bakın ne kadar geliyor, neler neler geliyor. Gerçekten inanılmaz. Sonra oraya geçeceğiz, buraya geçeceğiz. Her yere geçeceğiz arkadaşlar.
iki bin vermesi de gerçekten çok güzel. Her yerden alıyoruz bile. Hem teke tek, hem teknik direktör, hem karşı atak. Bunları biraz daha ilerlettiğimizde çok daha güzel ödüller de var. Artık Division Rivals kasmak bayağı önemli oldu abi. Cevherlerin de önemi arttı yani. otuz bin cevher falan harcamamız lazım İyi bir toty çıkarmak için. Her gün otuz bin cevher de harcayamayız ama bugün E A'in verdiği hediyelerin hepsini harcayacağız. Bugün E A'in verdiği hediyeleri bam güm harcayacağım abi. Bam güm bam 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 güm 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 hepsini harcayacağım. Ama önce şu cevherleri bir topluyorum. Bugün cevher harcamak yok. Bugün cevher harcamıyorum. Bugün cevherleri sadece topluyorum abi. Bütün hesapları topladım zaten, sadece bu hesap kalmıştı. Ve şimdi sizlerle birlikte buraya da bakacağız. Ama like'ları unutmayalım abi. Bak like'lar çok önemli. Yarın da toty videosu istiyorsanız like atın. Cevherlere bakıyoruz. doksan üç bin oldu abi. altmış altı bindi. doksan üç bin oldu. Neredeyse otuz bin cevher aldım ya. Neredeyse otuz bin cevher aldım abi. yirmi yedi bin cevher geldi bedava. İyi, inanılmaz cevher dağıttı. Felaket cevher dağıttı. doksan üç bin oldu. Hesapların hepsine bakalım. Bu hesapta yetmiş altı bin olmuş. Bu hesapta doksan üç bin var. Bu hesapta da seksen bin var. Bunlar bize yeter. Yani idare eder abi. Güzel cevherle girdik yine. Az cevherimiz yok. Yine birazımız var yani. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte toty etkinliğine falan gireceğiz ama önce bir dün geceye gidelim. Dün gece aldığım yüz on beşleri izleyelim. Oraya geçelim. Sonra arkadaşlar bugüne geri dönelim. Toti'den devam edelim. Şimdi arkadaşlar hesaplara aldığım oyunculara izleyeceksiniz şenlikli fikstürler. Tamam, toty videosundayız. Toty geldi ama bu videoyu da izleyelim. O kadar etkinlik oynadık, görev yaptık. Bu kısmı da koymak istedim. üç hesaba da oyuncularımızı alacağız. Şimdi bu hesapta bir sağ kanat eksiğimiz var. Stoper eksiğimiz var. Bu hesabı muhtemelen stoper almayı düşünüyorum. Kaç puan var bu hesapta? Hemen sizlerle beraber bakıyoruz. bin puan var gerçi. Bu hesapta bin puan var biliyorum. bin puanlık bir oyuncu alacağız. Yani sol kanat da alabiliriz aslında. Sağ kanat, M O. Yani herkesi alabiliriz abi. Kimi istersek onu alalım. Bu hesabı herkes, M D O dışında her şeyi alabiliriz. Hızlıca oyuncumu alacağım arkadaşlar. Yeni hesaba geçeceğim. O hesabın oyuncusunu da alıp yeni hesaba geçeceğim. Tekrar tekrar bunları tekrarlayacağız. Ve oyuncularımızı alacağız. Toti'den devam edeceğiz sonra. Hızlı bir şekilde Toti'den devam edeceğiz. Toti'de de çok efsanevi şeyler yaptık ya da yapacağız. Like atmayı unutmayın. Herkes like atsın. Burada çok emek var. Bütün hesaplara bir sürü oyuncu alıyoruz yani. İnanılmaz. Yani George Best alabilirim. Ee, ama o George Best almayacağım. Hafta üçe bakalım. George Best'i alasım gelmedi. Canım istemedi abi. Hafta üçe bakacağım o yüzden. Bakalım hafta üçte neler varmış. Açılırsa bakarız. Açılmazsa artık bakamayacağız yani. Wayne Rooney var. Moore'u almam zaten. Salah'la Vieira'yı da alamıyorum. Gabriel var. Gabriel alınabilir. Hafta dörde bakalım. Hafta dörtten bin puanlık kim var ya? Hafta dörtte bin puanlık kim var abi? Bir baba var mı hafta dörtte ya? Bir baba istiyorum. Yok abi. Cantona zaten var galiba. Hafta bire bakalım. Hafta bire de bakabiliriz. Yani gerçekten hemen alacağım dedim ama bizi bayağı bir uğraştırdı. Rastgele bir oyuncu alacağım abi. Önüme geleni al. Hazard'ı alıyorum galiba ya. Haaland mı alsam?
Biz iyi bir santrafor alsam mı? Nasıl abi? Ters ayağı falan full müdür? Ters ayağı full değil. Saka nasıl? Saka iyi ya galiba. Saka'yı alacağım abi. Bir hesaba bir Saka akar. Saka alasım geldi. Saka'yla iyi oynarız. Saka F C Mobile'de iyi oynar abi. Saka'yla sağdan gelip sola doğru uçura uçura gideriz. Saka'yı alıyorum arkadaşlar. Ve yüz on beşgenlik ilk oyuncumuzu sizlerle birlikte alıyoruz. Bu hesabımıza bir Bukayo Saka geliyor. Her bir oyuncu için bir like, bir hype, bir abonelik alalım abi. Toty geldi. Ben yüz on beşlerle devam ediyorum. Bugün Toti'de neler yapacağız, neler neler yapacağız. Yani inanılmaz şeyler yapacağız. Antony'ye bay bay diyeceğim. Çok da sevmiyordum zaten Antony'yi. Güzel oldu. Çok fazla oyuncu lazım zaten bize arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu lazım. Bu hesapta çok fazla gelişemedik yani. Bu hesabı çok fazla uçuramadık. Ama Toti'de uçuracağız. Toti'de bayağı uçuracağız. Ve ayrıyetten bu hesapta bir de ne var? Bir de beş milyar coins var. Şimdi diğer bir hesabımıza geçiyorum. Ve bu hesaptan da ne kadar puanımız olduğunu hemen bakalım. Bir hesapta bin sekiz yüz var. Bir hesapta da sekiz yüz var. Bu hesapta bin sekiz yüz var. sekiz yüz puanlık oyuncumuzu ne alacağız? Ona bir bakıyoruz. sekiz yüz puanlık oyuncumu stoper alacağım. bin puanlık oyuncumu da sol kanat alacağım. Evet, öyle karar verdim. Bir tane stoper, bir de sol kanat alıyorum. Sol kanat, güzel bir sol kanat vardı ama kimdi unuttum ya. Çok iyi bir sol kanat vardı, kim olduğunu unuttum. Gerçekten çok iyi bir sol kanat vardı ve kim olduğunu unuttum. Acayip moralimi bozdu bu durum şu anda. Ya acayip ya, acayip acayip. Gerçekten acayip moralim bozdu. Moore'u alıyorum. sekiz yüz puanlık oyuncumu stoper olarak alıyorum. Sonra da sol kanatımı alacağım. Moore'u direkt tıklıyorum abi. sekiz yüz puanlık boş adam yani. Boş adamlara tıklarız. Boş adamlara direkt tıklarız. yüz on beş Moore buraya geldi. Ve bir de sol kanat alacağım. Hafta dörtte miydi, hafta birde miydi bilmiyorum. ikide değil ama. ikide olmadığı kesin ya. ikide olmadığı kesin gibi geliyor. Niye bilmiyorum. bire girelim. Hafta bire girelim. Oradan şöyle bir güzel bir oyuncu alalım ya. Hafta birde kim vardı? Hafta birdeki oyuncumuz kimdi? Çok uzun sürede giriyor bu arada. Gerçekten bayağı uzun sürüyor girmesi. Bir an önce girerse çok mutlu olurum. Eden Hazard. Alacağım ya. Eden Hazard akar abi. Bu adam Prime Hazard. Kahraman Hazard'sa Prime Hazard'tır abi. Chelsea Hazard geliyor. Chelsea Hazard geliyor. Baba Hazard geliyor. O, o sezonu o sezonu babadır. Geliyor Prime Eden Hazard. İşte karşımızda kahraman Hazard. Abi bunların hepsi emekler. Paketten çıkardığımız oyuncuları bastık, bastık, bastık ve muazzam oyuncular aldık. Bu hesap zaten uçtu abi. Bu hesaba iki tane yüz on dört çıkmış. <laughs> Bu hesabı şenlikli fikstürlerle kurduk. Toty ile de geriye kalanları kurup fulleriz abi. Bak Eden Hazard'ı buraya koyuyorum. Tamam mı? Bu hesabı yükseltme de yapacağız galiba ya. Bu hesap inanılmaz oldu. Moore'u da buraya koyuyorum. İnanılmaz abi bak. Hesabı tamamladık.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncu da Toti'den alırsak bu hesaba tamamlarız. Sol bek, stoper, sağ bek, sağ kanat ve M O bu hesabı uçurur. Bu hesapta ne kadar derece yükseltme puanı var? O önemli. on dört bin yedi yüz seksen. altı yedi oyuncu da fullleyebiliyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel. on oyuncu fullleyemiyoruz galiba ama en az yedi oyuncu falan fullleyebiliyoruz. Zaten bir, iki, üç, dört, beş oyuncum var şu anda. Tam beş tane oyuncum var. Geriye kalanlar da gelir. beş oyuncuyu çok rahat. Şu an ben bu beş oyuncuyu fullleyebilirim. iki yüz on dokuz, üç tane de yüz yirmilik oyuncu yapabiliyorum. İnanılmaz gerçekten. Toti'den de bu hesabı uçurmamız lazım ama. Bu hesap manyak oldu abi. Şuraya bak. Gerçekten inanılmaz. Bu hesaba da sadece bir tane sekiz yüz puanlık oyuncu alıyoruz galiba. Hemen bakıyorum. Evet, bu hesaba da stoper değil M O O almayı düşünüyorum ama iki ucu birazcık bir şeyli değneğe doğru gidiyor. Çünkü bu hesapta zaten bir tane M D O var galiba, değil mi? Bu hesapta bir M D O olması lazım. Aynen, Petit var. Bir de M O O alırsak diziliş miziliş değiştirmemiz gerekebilir. Bilmiyorum arkadaşlar ama ben bu hesaba M O O alacağım. Çünkü stoper, yani bir tane çıktığı anda patlamak istemiyorum. Yani stoper çıktığı anda, yani yüz on altılık bir Toti'de stoper çıkınca yüz on beşlik bir stoperim çöp olacak. Onu istemiyorum. Gerçi M O O çıksa o zaman da çöp oluyor ama stoperler tabii ki oyuna daha çok geliyor. M O O tek mevki olduğu için stoperler daha çok oluyor oyunda. Yani o konuda çok karar veremedim aslında ama ben yine de ana sayfaya bir geliyorum. Ya zaten stoperi de aldık arkadaşlar. Moore aldık. Bir de galiba Rooney'di. Bir de Rooney yani. Eğer Rooney ise Rooney bir de. Yani Rooney akar abi. Rooney, Rooney şimdi akar. Rooney bizi çıldırtır, delirtir. O yüzden bence bir Rooney alalım. Bence bir Rooney alalım. Rooney gerçekten çok güzel olur bizim için. Rooney'i alalım, kadromuza koyalım. Gerçekten bizim için mükemmel, harika bir şey olur. Hafta dörtteydi galiba. Umarım bu sefer tek atarım. Gerçekten tek atmak istiyorum. Lütfen Rooney. dörtte ol. Rica ediyorum. Evet. Ya Zola'ymış. Rooney değilmiş. Rooney de olabilir belki ama Zola'yı alalım. Tamam. Zola'yı alıyorum. Rooney değilmiş. Zola'ymış ama Zola'yı da alırız. yüz on beşlik bir Zola. Gayet güzel. Bu işleri seviyorum abi. Yani sekiz yüz puanı almak. sekiz yüz puan normalde yüz on dörtlük oyuncuların puanı ama sekiz yüz puana da yüz on beşlik alabilmek gerçekten çok güzel. İkon aldık bu hesaba da bir tane. Zola aldık. Gayet güzel. Bir tane normal, bir tane kahraman, bir tane de ikon aldık. Aynı zamanda yeni yıl hediyelerinde de iki tane oyuncumuz var arkadaşlar. Onları da alayım. Etkinliği bitiriyoruz. Artık Toti'den devam ediyoruz. Bundan sonra şenlikli fikstürlerle alakalı herhangi bir videonun herhangi bir kısmında herhangi bir şey görmeyeceksiniz arkadaşlar. Ben bu yılbaşı hediye kısmını görmedim. Zaten o sırada oyunu da oynayamadım. Ben bir hafta falan hastalandım, dişimi çektirdim falan, zaten oynayamadım. Ulan bir yüz on üçlük oyuncu verir mi? Yok. En düşük oyuncu on, on arttı gördüm. En düşük oyuncu geliyor. Aynen. Ana sayfaya bir gelelim. Arma'da bir güncelleme var mı? Arma ödül sistemine bir her hesapta gelemedik ya. İki hesap bin üç yüz doksana kadar yükseldi. Bir hesap bin yedi yüz oldu. Bir hesap zaten uçtu arkadaşlar. Gördünüz yüz on dörtlerle yağmur gibi yağıyor yani. Ya bu hesabın yine yedek kulübesine koyacağım. Duruma göre bakarız sonra ya. Ya da orta sahaya koysak çok mu düşüyorlar?
Abi bayağı düşüyorlar. Bunlar niye böyle oluyor? Hani düş ya fullleyince hiç düşmediği yerler olabiliyormuş oyuncuların. Onu onu düşünerek aldım bu arada. Yani ben mesela bu Zola'yı fulllediğim zaman bu adam M O'da da full oynayabiliyormuş galiba. Ama anlamadım yani, bilmiyorum tam. beşinci dereceyi yükselttiğimde veya ne kadar beceri puanları serbest genleri beceri... Yani ne oluyor mesela? Serbestçe paylaştırılabilir. Transfer pazarına daha yüksek fiyatlara sahip olabiliyormuş. Bilmem ne. Daha fazla antrenman sağlayacak falan fistan bir şeyler diyor ama o şey, bu arada bu hesapta on yedi bin var. Bu hesapta hani her oyuncuyu fullleyebiliriz. Bu hesapta bayağı bir oyuncu fullleyeceğiz. Zaten Van Dijk da full bu hesapta. Van Dijk de ilk videolarda çıkmıştı. iki tane yüz on beş, iki tane de yüz on dört gelmiş bu hesaba da. Bu hesapta da dört oyuncu var. Fena değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım ne devam et. Toti'den devam ediyoruz. Ne videoyu beğenmesi? Like ama umarım yine de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Like atın, hadi devam edelim videoya. Geldik arkadaşlar. Toty ile devam ediyoruz. Şimdi toty etkinliğini oynadığım bir hesap var. Bütün hepsini oynadığım bir hesap var. Toty Draft'a giriyoruz. Bu toty Draft kısmıyla bizim bir işimiz yok. Birazdan burayla işimiz olacak. Draft paketlerini sizlerle beraber açacağız. Ama buradan şöyle bir toty etkinliğini oynadığım kısmı göstermek istiyorum size. toty yirmi altı. Sonra mağazaya bakacağız. Yıldız biletine bakacağız. Hızlıca paket açılımlarına geçeceğiz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hesapta oynadım görmüş olduğunuz gibi. Ve toty Forvet kısmını oynadım. Buralar, buralar da fena görünüyor. Buralar inanılmaz abi. Burası ana kısım galeri. Team bir. toty Mbappe. toty Mbappe istiyoruz. toty Mbappe istiyoruz. Buralardan bir şeyler tamamladıkça da ödüllerimizi de alacağız. E A biraz daha güzel cevher dağıtman lazım ama daha da fazla, daha da fazla. Cevherleri arttırması lazım E A'in. toty Forvet kısmına geldiğimiz zaman da buradan reklam da izlemişiz. Her şeyi de oynamışız. Ve görmüş olduğunuz gibi burada iki yüz altı oldu. Ben şu anda yüz on üç Alvarez alabiliyorum ve aldım abi. Şu anda yüz on üç toty. İlk Toti'mi aldım yani. Bütün etkinlikleri tamamladığınızda en zor görev, en kolay görev. Çok uzun sürmüyor zaten. Ve bir tane toty, ilk Toti'mizi alıyoruz. Bu bir paket değil. İlk oyuncumuz, toty oyuncumuz geliyor. yüz on üçlük bir toty sizlerle birlikte karşımızda arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yüz on üç Alvarez. Gayet güzel böyle bedava vermesi. Sadece etkinlik oynayarak ilk günden yüz on üç. Gayet güzel. Toty ikonlarına da bir girelim. Orayı da bir göstereyim istiyorum. Burada kolay, normal, zor hepsini oynayın. En sondan alabilirsiniz. Bunların hepsini oynamışım. Ve bunları yirmi kere oynayıp bir tane yüz on iki alıyormuşuz. Yani bu çok kötü geldi bana ama sonrasında yükselmesi var. Yani yüz on dörde yükseliyor. Yine çok iyi değil. Ama şöyle bir takasa git dersek ne yapmamız gerekiyor? Yanında ne veriyoruz? yüz sekiz gen beş tane forvet. yüz on gen beş tane oyuncu. Ha kolay. Kolay. Bunları elde tutarız, direkt yükseltiriz. Ya burada yüz on dörtlük oyuncu veriyor gibi bir şey arkadaşlar. O zamana kadar zaten bizim bir sürü oyuncumuz çıkmış olur. O yüzden burası da güzel. Şimdi mağazayı göstereceğim. Çok detaylı anlatmama gerek yok. Yani böyle bir hiç bilmeyen insanlara anlatıyormuş gibi anlatmama gerek yok. Etkinlikler oynuyorsunuz, ödülleri alıyorsunuz. Cevherlerle de buradan alıyorsunuz. Oyun zaten hiç karışık değil artık. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bilgilendirmeler ve paket açılımlarının devamı için. Şimdi Burada abi üç bin cevherlik paketler var. Abi ben otuz bin cevher verip bir on kupon alacağım. Harcamayacağım ama alacağım. otuz bin cevher verdim. on kupon daha aldım. E A zaten on kupon herkese hediye etti bugün. Herkes on kuponunu harcasın, keyfine baksın. Gerçekten güzel. yirmi tane kuponum oldu. Gayet güzel abi. kırk altı bin kaldı ama yirmi tane de kuponum var. Yani otuz bin cevher fazladan varmış gibi düşünebiliriz. Yıldız biletine de girdiğimiz zaman yıldız biletinde neler var? Yıldız biletinde yüz yirmi Geneto'yu zaten görmüştük. Gayet güzel. İnanılmaz oyuncular var. Felaket var. Ben Toti'yi sevdim açıkçası. Ben öyle çok karışık, karar vermekte zorlanacağız, şu olacak, bu olacak şeylerini zaten çok seven bir insan değilim. Öyle de seven vardır belki ama şimdi zevkimizi alacağız mı almayacağız mı ben ona bakarım. Ben şimdi zevkimi alırsam severim. Almazsam sevmem abi. Şimdi ona bakacağız. Her şeye baktık zaten. Uzatmalar kısmı da hoşuma gitmedi. Hoşuma gitmedi. Maksimum yüz on yedi olması lazım. Günlük seçimler falan. Boş iş geldi bana biraz. Bakalım abi. otuz bin puana yüz on üç yüz on beş. dört bine yüz on yüz on beş. Yani Totiler tabii ihtiyacımız var ama yüz on, yüz on üç yüz on yedi ya da şu yüz on iki yüz on yedi olsa mesela. Şu yüz sekiz yüz on yedi olsa falan daha iyi olabilir. Yani bir yüz on yediye kadar çıkabilme durumu olsun. Uzatmalara çok giresim gelmiyor abi. En maksimum hedefleyemediğimiz zaman uzatmalara gerçekten giresim gelmiyor. Ama tabii yüz on beş bile çok iyi abi. yüz on beşe dün çıldırıyorduk. yüz on beş dün oyunun en yüksek reytingiydi. Doğru değil mi abi? Doğru. O yüzden bu bizi çıldırtan bir şey. Şimdi toty draftına giriyoruz ve arkadaşlar toty draftında sizlerle birlikte yapacağımız işlemler, hadi bakalım bastık. İlk paket. İlk toty paketi on pakette bir havuz B garanti. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi yirmi puan verdi bize. Yola gitmedi, ne verdi ama toty verdi galiba. Evet, yüz on bir toty Orsolini gayet güzel. Gayet güzel. Totileri alırsak böyle güzel. Havuz B'nin en kötü oyuncusu yüz on üç. O yüzden abi Cristiano Ronaldo falan çıkarma ihtimalimiz var. on pakette zaten garanti yine toty geliyor ve beş puan arttı. Çok düşük bir toty gelecek galiba. Galiba bayağı düşük bir toty geliyor. yüz dokuz Lukaku. Bayağı totileri topluyoruz abi. Mis gibi ama. Mis gibi, gerçekten mis gibi. Bir tane daha geliyor. Puanın artışına göre anlayacağız. Yine yüz dokuz falan geliyor. Yine yüz dokuz civarı falan bir şey geliyor arkadaşlar. Bizi heyecanlandıracak bir şeyiniz yok. Yo, yüz on bir de beş puan arttırıyormuş. yüz on bir de beş puan artıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hadi bakalım. Abi bir beş puandan fazla art da bizi heyecanlandır. Ee, Naki Williams mı, Nico Williams mı? Galiba Nico geldi. Bir paket daha geliyor. Like'lar geldi mi arkadaşlar? Kaç puan arttı? Yine beş puan arttı. Yine beş puan arttı. Sadece beş puan artıyor. Moise Kean geldi. Bir paket daha geliyor. Abi garantiye geçmeden oyuncu çıkartamayacağız mı ya? Şu anda bu paketlerden arkadaşlar, yani havuz A'daki tayfa da çıkma ihtimali var yani. Onu da söyleyelim. Bir paket daha geliyor. Yine beş arttı. Paso beş artıyor. Böyle bir şey olabilir mi abi? Paso beş artıyor. Hadi bakalım bir paket daha. beşten fazla art artık. Abi hep beş artıyorsun ama sen. Bizi hiç heyecanlandırmıyor. Ama yüz on iki. yüz on ikiyi severiz. Ama çok bir işe yaramıyor. Yani yüz on üç olmadığı sürece çok bir işe yaramıyor. beşten fazla bir kere arttığını görelim ya. beşten fazla bir artış görelim. Aa, hiç artmadı. Toty gelmedi. Yo, toty niye artmadı? Aynı oyuncu geldiği için.
Şu anda garanti arkadaşlar. Şu anda garanti geliyor sanırım. Ya bir paket sonra ya şu an garanti. Bayağı arttı abi. Üstüne geçti. İkinci seviyeye geçtik. İkinci seviyeye geçtik. Geliyor oyuncumuz ve bakalım kim geliyor arkadaşlar. Kimin geldiğini hep beraber görüyoruz. Arjantin. Messi mi? Santrafor. Lautaro. Messi. Lionel Messi. Totti Messi. Totti Messi. yüz on dört Totti Messi mi çıkardım? Totti, Totti, Totti Messi'yi çıkardım. İlk Totti Messi çıktı. Abi zevkli ya. Totti Messi bedava. İyiyim verdi, bedavalarla açtım. Team of the Year Messi, hemen kadroma giriyorsun. Hemen kadroma giriyorsun abi. Zaten burada bir sürü oyuncu almıştık. Oyuncuları daha kadroya koymamış mıyım ben? Abi bu hesabı ben oyuncu almadım mı ya? Ha Saka, tamam Saka. Saka'yı görmedim ya bir an. Dedim bu hesabı almadık mı? Rating düştü ama düşsün. Rating düştü ama düşsün. Totti Messi hazır ve karşımızda. İlk Totti kadroma girdi arkadaşlar. Totti Messi'yi çıkardık. Çok zevkli. Oğlum bunu kim sevmediyse ayıp eder abi. Bunu kim sevmediyse sadece ayıp eder abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu kim sevmez? Bunu sevelim. Bunu severiz yani. Bunu sevdik. Takas kısmında ne durumdayız? Bunlar falan uzatmalar fişi üç bin veriyor abi. Gayet güzel. üç bin uzatmalar fişi veriyor bunlar. Bayağı bir uzatmalar paketi falan açabiliyoruz bunlarla. Ama yani bir on iki bin yani ne bileyim ya. Bilmiyorum abi. Şunları şu an basmak istemedim. Bunlara ihtiyacımız olabilir. Şimdilik elimizde kalsın. Bun, buradan bir şey alabiliyor muyuz? Sadece Alvarez'i verip beş aşama fişi ne? Bu ne arkadaşlar? Bu beş fiş nedir tam olarak? Bu beş fiş bizim şey mi acaba ya? Abi o fişten mi diye bak, aynı görüntü mü? Yok abi, aşama fişi. Aşama fişinin ne olduğunu öğrenmemiz lazım abi. İkinci aşama fişinin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Bir de arama kısmına bakacağım. Herkes like atsın. Çok eğleniyoruz arkadaşlar. Ödüllere bir bakacağım. Daha ödül gelmemiş ama ödüller de kolay kolay gelsin abi. Birazcık kolay gelsin. İkinci seviyeye geçtik. İlk seviye bitti aslında ama ilk seviyeden daha bir şey yok. Direkt artıyor zaten otomatik olarak. Aktif olarak kısa pas altı, reaksiyon altı artıyor. Abi çok iyi. Hemen diğer hesaba geçiyorum. Başka bir hesaptan devam etmek istiyorum. Bu hesaba da aynı şekilde on fişi kendim alacağım. Ama E A'in verdiği on fişi açacağım sadece bugün. Gerçekten çok zevkli. Arkadaşlar böyle bir zevk almak yok. Mağaza paketi geliyor. Evet. Haydi bakalım. Haydi E A. Haydi oğlum E A. Toty Draft'a girdim. Direkt Toty Draft'a girdim. Burada hiç başka bir şeye girmedim. İlk paket geliyor. Hadi E A ya. Bizi bir çıldırt. Direkt havuz ağayı ver, bizi bitir. Ama dur. Şimdi bir dakika. beş puan verdi. Hemen bir tane daha açıyorum. beşten fazla artar mısın? Oo! Sıfıra düştü. Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Abi niye sıfıra düştü? beş olmuştu. on olması gerekmiyor mu? beş beş artıyordu. Niye sıfıra düştü? Bir şey oldu sandım. Şimdi Oğlum niye sıfırlandı lan? Ben beş puanımı aldım, sıfırlandı, baştan başladı. Şaka mı abi bu? Vallahi uyuz oldum. Neyse. Neyse, bug'a girdi herhalde. Düzeldi şimdi. Ondan devam. Ondan devam. Yüksek bir şey. Abi kendiliğinden gelsin. Garanti olmadan da çıkarmak istiyorum. Aa şimdi aynısı çıktı bir de. Mateta. Ama bayağı yüksek oyuncular çıkıyor. Yani yüz on ikiler yüz on birler yağmur gibi. elli mi? Abi bir şey geliyor. Arkadaşlar bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Kim geliyor lan? Hadi oğlum benim. Fransa. Sol kanat. Dembe. Dembe. Yo. Kim? Desire Doué. Desire Doué. Desire Doué. Desire Doué. Garanti olmadan çıkarır baba. Garanti olmadan. altı pakette çıkardım. Kimler kaç pakette çıkardı yazsın. altı pakette çıktı. Daha da açmıyorum. Desire Doué'mi aldım. Cebime attım. altı pakette altı. Desire Doué yüz on dört. Ulan bir yüz on yedi yüz on sekiz de gelebilir abi. Çok zevkli arkadaşlar. Bunu kim sevmediyse gerçekten ayıp eder. Ama cevherler bitince ne yapacağız? Ulan bu bağımlılık yapar, oyuna para yatırırız. Çok cevher gidiyor. Desire Doué sağ kanatımda geldi hesaba bak. Yemin ediyorum yavrum. İnanılmaz bir hesap oldu arkadaşlar. İnanılmaz. Biz bu Toti'yi çok sevdik. Böyle bir şey yok. Böyle bir zevk yok abi. Ben çok zevk alıyorum. Dünyanın tarihin en iyi etkinliği ya. Bu abi bunu gerçekten sevmeyen mi var? Abi Twitter'da hashtag falan açmışlar. Save E A falan filan. Neyi save abi? Neyini kurtarıyoruz E A'nin, ben anlamadım yani. Ben çözemedim çok fazla. Ben çok çözemedim ama. Neyse hadi abi bir tane daha. Bir tane daha gelsin. Bir tane daha istiyoruz. Evet, on draft bileti geldi. Abi bir de yüz on beş çıkar mı? yüz on beşleri doldurduk. yüz on dörtleri de çıkartıyoruz. E A bizi bir çıldırt. Bir de yüz on beş ver, en az en az yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi de alırız. Lamine Yamal, Pirlo, Stom, Mbappe, Dembele, Zico falan da akıtırız ama. Hocam hadi kaç puan arttık? Kaç? beş puan. Aa yok, sıfırdan biri yüksel. O yüzden sıfırlandı. Lan tamam anladım ben. Şimdi anladım arkadaşlar. Tamam, az önce bir kafam karışmış. Ne oluyor? Sıfır yazarsa tamam. Sıfır yazdı. Aynen sıfır yazdığına göre tamam tamam. Normal ilerlemişiz az önce. Hadi abi biraz fazla yüksel. Biraz fazla beş olma. Aa hiç yükselmedi. Aynı oyuncu geliyor o zaman. Yo niye hiç yüksel? Oğlum Lukaku çıkmamıştı ki. Başka bir yerden çıkmıştır belki. yirmi mi? Az önce demek ki gör... Aha! Abi yoldayız. yüz on üç geliyor ama. Yoldayız. yüz on üçü aldım. yüz on üçü aldım. Dortmund'dan. Dortmund'dan. Guirassy. Kadroya koymam ama geri. yüz on üçleri kadroya koymam. yüz on dörtleri koyuyorum ama yüz on üçleri koymam ya. Abi çok iyi. Arkadaşlar manyak iyi. Oğlum bu hesabın kadrosu zaten felaket iyi. Bu hesabı felaket coşturacağız. Bu hesabı fena bir hale sokacağız. Bu hesap olayların içinden felaket geçecek yani.
Neler olacak neler. Gen yükseltmeler falan, manyak şeyler akacak. Abi arkadaşlar benim bir hesabım daha var. Ona da bir girelim, bir bakalım mı ya? Böyle de bir hesabımız var. Buradan da hemen otuz bin cevher alıp arkadaşlar, buradan da sizlerle beraber hızlı bir şekilde otuz bin cevher alıp değil, harcayıp daha doğrusu hızlıca bir şekilde sizlerle şu işi yapmak istiyorum. Hemen toty Draft'ına gireceğim. Yine bir on paket açacağım. Yani maksimum on paket açacağım. Haydi bakalım başlıyoruz. E A bizi çıldırt, bizi delirt. Hemen beş geldi abi. Direkt ilk pakette yüz on iki. İkinci paket geliyor. Bu hesabın direkt kadroyu dizeriz bu arada arkadaşlar. on paket açarsak direkt kadro dizeriz ama aynı oyuncular gelirse tabii ki dizemeyiz. Aynı oyuncular gelmesin rica ediyorum. beş puan çıktı yine yüz on iki. yüz on bir. Bir tane daha geliyor, bakalım ne geliyor. Ne geliyor? Yine beş. Tamam. beş puan artmasından anlayabiliyoruz. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Çok puan artınca iyi oyuncu geliyor. Ama ay Emega kaç tane gelecek daha? Emega yeter. Bakalım. Daha kadro dizeceğiz abi. Abi Santrafor yüz sekiz nedir? Ne geliyor hocam? Biraz yükseltelim. Biraz yükseltelim ama rica ediyorum. Bak biraz yükseltelim. Sadece sağ kanat ve santrafor çıktı. Kadro dizelim. Oha! Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Abi ne bu? Çok yüksek olabilir ya. Fazla arttı oğlum. Hollanda. Meo. Kahraman. Ne oluyor? Abi yok artık, yok artık, yok artık. Dikkat, yüz on beş toty, yüz on beş toty çıktı, yüz on beş toty burada, bunu da bırakıyoruz. Bu şey değil mi ama A, şey B kısmı yine. A kısmından bir oyuncu çıkmadı. Aynen A kısmı zaten yüz on altı ve üzeri. Abi inanılmaz bir şey. Bu ne ya? Abi hesabı direkt kurduk bu arada, bir dakika. Oğlum hesabı sıfır hesap ha. Bitik hesap. Kante varmış lan hesapta. Bu hesabı aylardır girilmedi arkadaşlar. Aylardır girmediğim hesaba bak. Bir dakika. Abi bize şimdi bir bilgi verme. Ben biliyorum zaten. Bunlar benim çok önemsediğim şeyler değil. Gözünü seveyim ya. Tamam toty. Toty tamam. Kullan. Tamam abi. Bu, aynen bu arada ben bunları kullanmıyordum. İyi oldu hatırlattı. Ama tamam yeter abi. Hadi kadro oyuncuları dizeceğiz. Kadro oyuncuları dizmek istiyorum ben. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ben bunlarla sonra uğraşırım. Heh. Ben istediğim şeyi yapayım abi. Oyunu bana öğretme ya. Bana oyunu öğretme abi. Ben kaç yıldır oynuyorum bu oyunu. Tamam yenilik gelmiş olabilir. Chat'te bana yazar, benim takipçilerim var yani. Değil mi arkadaşlar? Bana siz yazarsınız. Ben, bana niye E A öğretiyor yani? Siz varsınız. Siz boşuna mı varsınız? Ne güzel siz varsınız abi. Bu E A sizi niye ciddiye almıyor ben anlamıyorum ya. Neyse. Emega gel buraya abi. Kite kite. Abi yüz on beş kite. İnanılmaz görünüyor. Çok kolay çıkardık. O kadar kolay çık... Ya abi çok güzel oyun şu an ya. Oyun çok güzel değil mi? Oyun manyak iyi değil mi? Bana mı öyle geliyor? dört iki dört mi yapalım? Çok santrafor çıktı. Aynen dört iki dört yapalım.
dört iki dört yapalım hemen . Takım düzenleme. dört iki dört bu hesabı, bu hesabı da uçurabiliriz ama cevher nasıl kasacağız bir daha yani . Cevher biraz zor kasarız . Elimizde olanla bu kadar olacak ama olsun . Olsun, birazcık toparlansın . Biraz topu dört iki dört diye bir diziliş artık yok mu oyunda ? Ben mi göremiyorum? Abi ben mi göremiyorum? dört iki dördü kaldırmamış. Kaldıramazlar. Kimse dört iki dördü kaldıramaz. dört iki dört benim dizilişim. Kimse kaldıramaz. İzin vermem abi. Hiç kimse öyle bir şey yapamaz. Kante sen niye burada oynuyorsun canım benim? Orada da Modric var. Kante seni çıkaracağız mı? Ne yapacağız? Şimdi Mateta'yı buraya aldım. Sol kanat yok mu ya? Sol kanat. Hesap sol kanatsız mıymış? İnanılmaz gerçekten. Yani arkadaşlar neyse ya, çok düzenlenebilir bir hesaba benzemiyor. Çok oyuncu çıkması lazım da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten mükemmel bir oyun. Çıkardığımız totilere bakar mısınız? Kayıt var kayıt. Çok güzel oldu. İnanılmaz oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açın ki daha fazlası gelsin arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.